Merhabalar tekrardan. E, Canvas'ı nasıl kullanabileceğimizi ve ortak nasıl kullanabileceğimizi öğrendiğimize göre artık bir pratik yapalım ve bunu öğrendiklerimizi pekiştirelim istedim. Yine ortak kullanım için yukarıdaki share kısmına bastıktan sonra Public Access linkini e, erişiyorum ve bu Public Access linkini şu anda bana yardımcı olacak olan Ruken ve Gülnur'a e, bir chat aracılığıyla gönderiyorum. Biz buradan yine e, Zoom'a alışık olduğumuz için Zoom'u kullanıyoruz. Ben kendilerine linki gönderdikten sonra kendileri otomatik olarak e, bu board üzerine gelecekler. Onlar gelirken de size şeyden bahsedeyim, ne yapacağımızdan bahsedeyim. Şimdi bir empati haritası dolduracağız aslında. Empati haritası nedir? Design Thinking'in üç temel prensibinden olan e, kullanıcı çıktılarına odaklanmak, e, her şeye prototip olarak yaklaşmak ve diverse, yani farklı takımlarla birlikte çalışmak olan e, bir yapıdan bahsedeceğim. Ve bu e, aslında Design Thinking çalışmasının ilk aşaması olan e, empati haritasını beraber dolduracağız. Yani bu empati haritasını bizim e, kullanıcı kullanıcımızı daha iyi anlamamız, onların acı noktalarını, neler düşündüklerini anladığımız bir kanvas aslında. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi Gülnur ve Ruken şu anda board'a geldiler. Ve onların mouse'larını şu şekilde görebiliyorsunuz. Yaptıkları hareketleri ve nerede nereye baktıklarını. Yine e, template'ler kısmından empati haritasını buluyorum. Burada iki farklı empati haritası var. Burada sadece renkleri farklı. Ben renkli olanı tercih ediyorum şimdi. Ve empati haritasını buraya kopyaladıktan sonra, gerçi bu bayağı büyük bir haritaymış. Şu şekilde büyütüyorum ve kanvasıma oturtuyorum. Şimdi burada bu empati haritasını neye göre dolduracağız? Ben daha öncesinde bir kendimize bir problem belirledim. Pandemi döneminde hava yoluyla ulaşım sağlayacak insanların deneyimlerini nasıl iyileştirebiliriz sorusuyla yola çıktık aslında. Yani biz şu anda pandemi döneminde uçak kullanacak insanların deneyimleri hakkında, yani o, o insanların nasıl düşündüğünü anlamak açısından bir e, empati haritası dolduracağız beraber. E, şimdi arkadaşlarımla beraber e, e, kanvasımıza bakalım. Kanvasımız dörde bölünmüş durumda. Bu e, buradaki kullanıcının neler düşündüğünü, neler hissettiğini, neler duyduğunu, neler dediğini ve yaptığını ve neler gördüğünü aslında biraz e, kendi aramızda düşünerek doldurmaya çalışacağız. Bir empati kurmaya çalışacağız oradaki insanla. Bu kanvası doldurduktan sonra bu kullanıcının acı noktalarını ve kazanç noktalarını da e, beraber dolduracağız. E, şimdi bu çalışmayı yaparken bir de aşağıda e, gördüğünüz e, barda bir sayaç var. Bu sayaç üzerinden biz bu çalışmamızı bir limitlemek istiyoruz. Çünkü e, fikirler bu ucu açık bırakırsak eğer bu zaman skalasını, fikirler çok fazla artabilir veya çok az kalabilir. O yüzden biz bunu on dakika olarak ayarlıyoruz.
Ve on dakikayı buradan başlatabiliyoruz. Şu anda herkes bu on dakika sayacını görebiliyor. Arkadaşlar isterseniz hep beraber başlayalım burada bu kanvası doldurmayı. Yine burada gördüğünüz gibi e, bizim e, sticky notlarımız var. Bu notlar üzerinden bunları kopyalayarak, bunları alta basarak kopyalayabilirsiniz. Şu şekilde alta basarak çoğaltabilirsiniz. Mac kullanıyorsanız da bu tuş Option tuşu. E, ve gördüğünüz gibi şu anda Ruken ve Gülnur doldurmaya başladılar buradaki e, postitlerimizi. Ben de başlayayım isterseniz. Şimdi empati kuruyoruz ve bu insan ne düşünüyor diye e, düşündüğümüz zaman bence bir korku hissediyordur. Çünkü e, havaalanları genelde çok uluslararası yerler olduğu için ve farklı insanların buluşma noktası olduğu için bir korku hissettiklerini düşünüyorum. Ve endişeli olabilirler. Ya da bu insanlar farklı yerlerde iş yaptıkları için ve uzun zamandır da o yerlere gidemedikleri için bir mutluluk da hissediyor olabilirler. Çünkü onlara bir kazanç getirecek bir iş yapıyorlar. Ya da bir ailelerini görmek için gidiyorlar. Bu insanlar neler duyuyor kısmında da belki ailelerinden uyarılar alıyor olabilirler. Neler görüyorlar kısmına haberlerdeki e, manşetleri görüyor olabilirler. Çünkü bazı haberler çok gerçekten depresif ve insanı e, farklı düşündürtebiliyor. O yüzden e, buraya şey yazmak istiyorum. Yine havaalanında olup bitenleri haberlerden öğrenebiliyorlar. Yine bu insanlar düş, empati kurmaya çalışırsak neler düşünüyor olabilirler, neler görüyor olabilirler. Covid vakalarının artışını görüyor olabilirler. Bana bir şey olmaz diye düşünüyor olabilirler. Neler yapabiliyorlar kısmında da kendi, kendi önlemlerini almış olabilirler.
Ve burada bu çalışmayı yaparken e, yap, yaptığınız fikirlerin ya da düşündüğünüz şeylerin kalitesi hiç önemli değil. Burada sadece çoğunluk önemli. Yani e, ne kadar fazla şey üretirseniz, ne kadar fazla şey yazarsanız aslında o kadar e, iyi bir iş yapmış oluyorsunuz bu kanvası doldururken. E, e, quantity over quality olarak da bunu özetleyebiliriz. Maskelerini unutmuş olabilirler. Arkadaşlar siz de bu arada sesli düşünebilirsiniz. Sesli düşününce daha yaratıcı ola, ol- olunduğunu tahmin ediyorum ben.
Evet, üst üste konuşmayalım diye şey etmedim ben de.
Hmm, maskelerini alabilecekleri bir yer olmalı, olması hakkında belki kaygılanabilirler. Uçak havaalanında herhangi maske alabilecekleri bir yer var mı diye düşündüm. Ee, ya da eldiven.
Bence en büyük problemlerden birisi de hani uçakların içi tabii ki önlem alınır, tabii ki uçakların içi dezenfekte edilir ama eşyaların koyuluş yöntemi bir sürü bavul bir arada olacak. Acaba orada nasıl bir şey sağlanıyor, nasıl bir hijyen yöntemi sağlanıyor? Benim için en büyük soru işaretlerinden biri mesela. Sonra evcil hayvanların taşınma süreci belki. Bu da bir değişiklik vardır hani farklı dönemde.
Hmm. Ya da uçağa binmeden önce geçirecekleri bir dezenfekte aşaması var mı?
Bir de şöyle, şehir giriş çıkışları için aslında Covid testi olması zorunluluğu gibi bir şey duymuştum ben. Acaba Covid testi olması gerekiyor mu insanların?
Ya şu anda şey e, bu adamın neler düşündüğünü anlamaya çalışıyoruz.
Eşya koyma sınırında bir değişiklik var mı mesela? Belli e, getirme götürme şeylerinde kiloyla yapılıyor ya, ağırlık ölçülüyor. Bunda bir farklılık var mı? Ya da bilgilendirme doğru yapıldı mı? Oraya gittiğinde yeni bir şey öğrenebilir mesela. Hazırlıklı olmadığı bir şey.
Arkadaşlar dört dakikamız kaldı. İsterseniz Pains and Gains'e geçebiliriz.
Evet,
Evet.
Baya, bayağı doldurduk çünkü burayı.
geçelim. Bayağı doldurduk.
Daha doldururuz ama bunu bir kısıtlamamız gerekiyor.
Evet, pain points. Geliştirmeyelim.
Bu insanlar tatile de gidebilir bu arada.
Tabii ki.
Biraz da bu tarafa yazalım. En büyük e, pain'i yazmadınız aslında. Virüs bulaşabilir.
Evet.
Covid miyim?
Onun Covid miyim kaygısı olabilir.
Aynen, Covid miyim kaygısı. Yolu öğreteyim.
Son bir dakikamız.
Bu. O zaman Gain Point tarafına geçelim biraz.
Şöyle bir genel şeye bakalım.
Hop.
Burada yine gördüğünüz gibi Snap to Objects ile daha düzenli görüntüler elde edebiliyorsunuz. Kendisi otomatik olarak hizalıyor. Bu sayede e, daha derli toplu görebilirsiniz. E, yine Connection Tool'ları burada kullanarak mesela burada hasta olma ihtimalimi e, farklı bir karta direkt eşleyerek bir e, olay örgüsü ya da bir e, highlight yapabilirsiniz. E, gerçekten çok kullanışlı bu line tool'u. E, bunun da kısa yol tuşu L'ye basarak e, yapabilirsiniz. Şimdi çok kısa şeyden de bahsedeyim. Biz burada ortak bir çalışma yaptık şu anda. Peki bu ortak çalışmanın çıktısı nasıl olacak derseniz, şurada gördüğünüz export tuşuna bastıktan sonra Save as P D F'e bastıktan sonra yine tekrardan bu frame'in e, çıktısını çok basit bir şekilde alabiliyorum. Buna yine e, iki tıkla bastıktan sonra bu şekilde bir çıktısını da alabiliyorsunuz. Bu çıktıyı da yine Miro'nun e, sonuna ekleyeceğim ve süremiz doldu. Ee, evet.
Bir ses de geldi bayağı.
Ruken ve Gülnur'a bana yardımcı oldukları için çok teşekkür ederim bu pratikte. Onları da e, LinkedIn profillerini paylaş, paylaşırım aşağıda Medium yazısının. Ee, umarım güzel bir Medium, e, Medium yazısı olmuştur. E, ben çok keyif aldım. Umarım arkadaşlarım da keyif almıştır. E, hepinize teşekkür ederim bu videoları ve yazıyı okuduğunuz için. Umarım siz de uygulamaya şimdiden başlamışsınızdır. Ve deyip kapatıyorum. Teşekkürler tekrardan.